Sevgili arkadaşlarım merhaba. Umarım ortaya koyduğumuz emek ve zaman işe yarıyor. Öğrendiklerinizi sık sık uyguluyorsunuzdur. Sebebi ise daha önceki paylaşımlarımda da belirttiğim gibi konu bir kere dinleyerek veya birkaç kez tekrarlayarak yerleşmiyor insanın aklına, düşüncesine. Defalarca tekrarlamanız gerekiyor ki beyinde eski harfleri çıkarma alışkanlığıyla yenisi değişebilsin. O açıdan yani her zaman söylüyorum, bir şeyi seviyorsanız ona zaman ayırın. Artan zamanla değerli ve nitelikli şeyler yapamazsınız. Lütfen madem emek ve zaman harcıyoruz, boşa gitmesin, tekrarlayın ve sizin konuşmalarınız dinlenebilir, kabul edilebilir ve ikna edebilir halde olsun. Küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Bazı takip eden ve iyi izleyen arkadaşlarımın tavsiyeleri var. Hocam diyorlar, daha kaliteli video çekebilirsin. Daha da güzel olabilir. Valla sevgili arkadaşlarım, mal bu kadar. Karşıma alıyorum şeyi, iPad'i. Bilgi ve birikimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Film çevirmiyorum burada. O açıdan ticari bir amaç olsa da her birinizden para istemiş olurdum. O açıdan eğer bilgi iyi ise, yani motoru iyi ise kaportaya bakmayın. Yeter ki ifadeler anlaşılabilir olsun. Görünen net görünsün. Hiçbir şeye oynamayalım, abartmayalım. İşte böyle bir yerde yaşıyorum. Sizlerle de değişik zaman dilimleri içerisinde faydalı olmaya çalışıyorum. Ben de biliyorum birkaç profesyonel arkadaş da bu görüntüleri teaserlarla, ne bileyim montajlarla, arka plandan geçen yapay görüntülerle, ses veya görüntü efektleriyle çok, çok daha zarif hale getirebileceğimi, hayatım yayıncılıkta bu işlerle geçti çünkü. Ama bırakın ben size sadece bilgi aktarayım. Hava karşı tarafı ve dostu kızdırır ve azdırır. Konfor hem sahibini hem misafirini rahat ettirir. Ben size konforlu bir eğitim sağlamaya çalışayım. Lüksü bir tarafa bırakalım. Şimdi bazı arkadaşlarımdan da şöyle talepler var. Kekemelikle ilgili kendi kendime çalıştığımda düzelebileceğim durumlar var mı? Var. Ama onu da çok sık arka arkaya yaparsam var. O ne?
Bir kitap, bir dergi, bir gazete elinize alacaksınız. Güçlü sesle okuyacaksınız. Evde birkaç gün deli derler, sonra alışırlar. Bir bakarsınız herkes güçlü sesle okumaya başlamış. Bakın bağıran demiyorum. Zayıf ses demiyorum. Güçlü ses, normal, yani ortadaki. Dudaklarınızı aşırı kullanmaya çalışın. Siz takıldığınız harfleri mutlaka biliyorsunuz. O harflerden kaçmaya değil, o harflerin özellikle üstüne gitmeye çalışın. Korkuyu siz besleyerek daha büyük, daha sıkıntılı, daha endişeli hale getirmektense korkunun üzerine giderek onu bertaraf etmeniz gerçekten daha kolaydır. Diyelim ki T harfinde tek diyoruz. Tarık diyeceğiz mesela. T, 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 t oluyor. Bakın dudaklar birleşik, çene açılmıyor. Çeneyi açmadan Tarık demeye kalktığında t, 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 ama birinci harfe değil, ikinci harfe veya ikinci heceye vurun. Birinci hecedeki sizi tekleten T'yi unutursunuz. Tarık, rıka vurun. M'de takılma var mesela. Cem değil, Cemal. L'de var. Celal. C. C. Her harfi bir de kendi formuyla söylemeli. Ama keramet beklemeyin. İlk böyle 15-20 dakika ben çalışayım, böyle sular seller gibi, Allah bir de geveze olayım. Yok öyle şey. Yok. İnsan beyni sık kullandığı tarza alışkın hale geliyor. Kekemeliği sık kullandığınız için kekemelik yerleşiyor. Bunu atmak, yerine yeni konuşma biçimi koymak için bir, dudakları iyi kullanacaksınız. İki, güçlü nefes oluşturacaksınız. Üç, konuyu hayal edeceksiniz. Bir de sevgili arkadaşlarım, cümlede vurgu ve tonlama yaparken en çok teklenilen yer orası oluyor. Vurgularda. Şimdi vurgu yapmayı şu tarza uyguladığı takdirde yanlış yapan insanlar var. Vurgu. Ben yarın saat 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim. Kim gidecek? Ben yarın 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim. Sen ne günü gideceksin? Ben yarın 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim. Sen saat kaçta gideceksin? Ben yarın 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim. Sen yarın neyle gideceksin İstanbul'a? Ben yarın 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim. Sen yarın nereye gideceksin? Ben yarın 16.30 uçağıyla İstanbul'a gideceğim.
Ama bazılarını dinliyorum. Bütün vurgular İstanbul'a gideceğim, İstanbul'a gideceğim, İstanbul'a. Ne zaman gideceksin, neyle gideceksin, saat kaçta gideceksin? Yok. Bunlar yok. Tek vurgu. Yani cümle vurgusu değil, kelime, kelimelerin arkasındaki manayı, anlamı hissederek söylediğiniz takdirde teklemenin mümkünü yok. Gerçekten. Ama ben bunu güzel söyleyeyim, güzel konuşayım. Hemen teklersiniz. Güzel konuşmaya çalışmayın, yapamazsınız. Güzel düşünmeye çalışın. Güzel düşündüğünüzde güzel konuşuruz. Her zaman verdiğim örneği bir kez daha vereyim. İnsanlar hiç eğitim almadığı halde küfrederken çok güzel konuşuyorlar. Vurgu, tonlama, durak hepsi yerinde. Niye, ders mi aldılar? Gönülden küfrediyor da o yüzden. Bizler de taleplerimizi, arzularımızı, sitemlerimizi, coşkularımızı, isyanlarımızı, sitemlerimizi doğru bir biçimde yürekle aklın birleştiği yere zaten gönül denir. Avrupalı buna duygusal zeka diyor. Gönül denir. Gönülden çıkarılan sesler eğer gerçekten gönülde zekayla bir birliktelik, bir nikah yaptıkları takdirde o kelimenin ağız içerisinde takılmasının mümkünü yoktur sevgili arkadaşlarım. Bir de her harfin ağız içerisinde bir oluşumu var. Onu geciktirirseniz teklersiniz. Sadece tekleme ilgili değil bu eğitimim. Anlaşılır konuşmayla da ilgili olarak bir potpourri biçiminde sizlere sunmaya çalışacağım. Mesela B, dudakların birleşip açılmasıyla oluyor. Eğer B harfiyle ilgili bir teklemeniz varsa dudağınızı gereğinden fazla sıkıp açmıyorsun. Halbuki E'ye vuracağız. B, B, B. Ama B'ye vurduğumuzda olmuyor. B. O da olmadı. İkinci hece. Berkant. Bertaraf. Bertaraf. Yanlış. Bertaraf. Bitaraf. Belma. Burak. Burak. Değil. Burak. Hatta özel isimlerde vurgu ilk hecede ona benzeşen Durumlarda da diğer heceye gider. Tatil beldesi Bodrum ilk hecede. Evimizin alt tarafı Bodrum. İstanbul'un ilçelerinden biri Çekmece. Evimizdeki dolabın gözlerinden biri Çekmece. Bakın son hecede. Sadece İstanbul'da vurgu ikinci hecededir. İstanbul. Gaziantep. Gazi olmuş bir şehir olduğunu düşünürseniz hiç hacıya, hocaya, bacıya ihtiyacınız olmadan güzel güzel konuşursunuz. Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Şerefli Koçhisar, Şerefli Koçhisar, Gazi Antep, Kahramanmaraş değil. Değil. Yani kelimelerin arkasındaki yatan manayı düşünerek seslendirdiğiniz takdirde akıl o manayı seslendirmek için çalışmaya başlayınca ben tekliyordum, şurada mı teklerim, burada mı teklerim, böyle bir endişenin içerisine girmiyor insan. Ben bunu en güzel manasıyla nasıl aktarabilirim acaba? Onunla uğraşan kafa, yok B'de takılıyorum, T'de takılıyorum, D'de takılıyorum. Hadi bir de T'de takılanlarla ilgili yapalım. T, T, T. Bakın dilim yakından görünmesi için yaklaşıyorum. T, T, T. Dil ön üst dişlerin ucuna çarpar ve çene aşağı düşer. T, T, T. İşte tekleyenler, T'yi çıkaramayanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Çeneyi aşağı düşürmüyorlar. T diye böyle olur. T. Ama ses de güçlü gelecek yalnız aşağıda. T. C. C. Ağız bir gramofon gibi dudaklar ileriye doğru gider. C'nin C harfini seslendirirken E seslisini ortaya koyduğumuzda dudaklar geri çekilir. C, C. Ama bazıları böyle yapıyor. Cemal, Cevat, Celil. Sen konuşma daha iyi. Kendin anlatıp kendini dinliyorsun çünkü. Ama benim Türkçem güzel. Türkçene bir şey söylemedik. Pasta güzel de kreması yok yalnız. Menemen güzel de sadece yumurtayla yapmışsın. Domates nerede? Yok.
İşte lokal başarılarla kendimizi ödüllendirip sanki iyi şeyler yapmaya çalışıp da yapamıyormuşuz gibi, yapamıyormuşuz gibi değil o. Yapmıyorsun. Yapmıyorsun. Ha, ağzında ön dişlerinde diş eksikliği vardır. T harfi nasıl söyleyeceksin? Dil dişe dayanması lazım. Söyleyemezsin. İ, bakın dil alt ön dişlerin arkasına çarpıyor. I'da boşlukta, İ'de şu dişlerin arkasına. Bakın. I, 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 I. Bakın noktalı ve noktasız ünlüler böyledir. O, Ö'ye bakalım. O görünmüyor. O, Ö, O, Ö, O, Ö. İsterseniz dilinizi alt diş arkasına dokundurmadan Ö, Ü, İ harflerini bir seslendirin bakalım yapabilecek misiniz? İmkansız. Çünkü ağız bir enstrümandır. Piyanonun iki tane tuşu yok gibi orada da. Olmaz. Olmaz. Yapılmaması gereken şeyler bunlar. Bunlar yapamadığınız şeyler değil, yapılmaması gereken şeyler. Lütfen yapılmaması gereken şeyleri de yapmayın. Bu kadar basit. Yapmayın ya. Yapamıyorsunuz değil, yapmayın. F, F, F. Ön üst dişler alt dudağın arkasına dokunur. F, F üflemeli bir harf. Mangalı üflerken F harfiyle. Böyle mangal üflenir mi? Bu da V. Alt dudak ön üst dişlerin önüne gelince F, arkasına gelince de V oluyor. Ama bir bakıyorum insanlar Vehbi, Fikret ikisini de aynı yerden söylüyor. Ama tipi şekli bozuyor. Bakın bir tipe bakın şimdi. Vehbi, Fikret, Fidan, Fidan, Vehbi, Vacip, Vahit. Aman hocam her harf için bu kadar uğraşacağız mı ya der. Evet. Başta uğraşacağız. Uğraştıktan sonra bu yerleşik hale geliyor. Ondan sonra uğraşmaya hiç gerek kalmıyor. Beyin onu anında alışkanlıklardan yola çıkararak onu ifade etmeye başlıyor. Ama alışkanlığın eski ve kötü ses çıkarmakla, kötü dudak kullanmakla ilgili bir alışkanlıksa beyin de eski referansa müracaat ediyor. Ondan sonra kötü oluyor. Demokrasi.
A ne zamandan beri uzun söylendi ki bunda yani? Demokrasi, demokrasi, Amerika. Öyle bir ülke yok ki. Ha, dudak tembelliği var sende. A demek için ağzını açtın, E için dudaklar geriye gitmesi lazım. O kadar tembel ki dudakların bunu bile yapmıyor. Dudakların A konumunda duruyor, E'yi de öyle söylüyor. Bak, Amerika. Halbuki Amerika. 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 E niye dinleyeyim ki seni? Ben bunun böyle olmadığını biliyorum. Böyle bir ülke yok. İyi bir adamsın. İyi adam olacaksın tabii. Bu bir özellik değil ki. Bu standart. Kötü adam mı olacaktın bir de yani? Anlatımlarda lütfen bütün harfleri kullanın. Bütün harfleri. Harflerin tamamını kullanmanın bir başka faydası da şu sevgili arkadaşlarım. Harflerin tamamını kullandığınızda süratli konuşmadan daha uzun zamanda konuşmuş oluyorsunuz. İşte o zamanda nasıl bir kazanç elde ediyorsunuz biliyor musunuz? Bir sonraki cümleyi hayal edip tasarlama imkanını veriyorsunuz beyne. İşte o zaman da akıcı konuşma oluyor. Ama sadece beyindeki tecrübelerle ilgili konuşursanız o bitiveriyor birden. Beyin yeni düşünceler, yeni duygular yaratmıyor. Onu duygu yaratıyor, beyne gönderiyor. Beyin de bunu rafine ederek, doğru kalıplarla, doğru filtreden geçirerek insanlara ifade etmenizi sağlıyor. Yani harfleri çıkarmanın zaman kaybı değil, zamanı iyi kullanmaya yönelik bir desteği olduğunu da asla aklımızdan çıkarmayalım. Nasıl bir destek bu? Bir sonraki cümleyi hayal ettiğimizde akıcı konuşabiliyoruz. Anında sert ve zor soru sorduğunda yalancıya duyduğu halde he yapar. Yani mesaj şu, yalanım şu anda hazır değil, çok süratli sordun. Bir daha sor, ben o esnada düşüneyim, palavrayı yapıştıracağım ben. Çapraz sorgu o yüzden insanları mahkeme öncesinde gelişmiş ülkelerde sanığı ifadeye zorlar. Ama gelişmemiş ülkelerde cop, Filistin askısı, elektrik, soğuk su, hakaret, işte kafaya belli bir maske geçirip ağzının üzerine su dökmek. Peki bu işkenceyi yaptığınız insan gerçekten suçsuzsa kurtulmak için yalan söylemez mi?
Olsun, 10 tanesinden 2 tanesini kaybederiz, 8 tanesini yakalarız. Peki. Bu kadar ucuzsa, bu kadar basitse insan hayatı ve davranışları, peki. Sana gittiğin yolda hayırlı yolculuklar dilerim diyorum. G, G, G dil damağa doğru yükselir. Damağın ortasına yapışır. Soluk ciğerden geldiğince betimliyim adeta dil der ki o soluk geliyor, ben dili de çeneyi de indireyim. G, G, G indirmeden yapalım. G, G, G. Doğuya doğru gidildikçe G dille damak arasında değildir sevgili arkadaşlarım. Ağzın en arka kısmında oluşur. Dilimizin adı ana dili. Anamız nasıl konuşuyorsa öyle. Gaziantep diyeceğine Gaziantep, karı, kaymakam, Kars, kadın. Ama hemen ağzın tavanıyla Kars, kaymakam, kadın, kadı, Kayseri, kitap, Kayseri, kitap. İnsan kabalık yapmadığı halde sanki kaba biçimde konuşuyormuş gibi algılanır. Tabii bunu böyle kamufle etmeye çalışıyor. Biz doğuluyuz arkadaş. Biz de Viyanalı değiliz yani. Ne olur yani G harfini doğru yerden söylesen. İstanbul'a işe geldiğinde, müracaat ettiğinde insan kaynaklarında senin neler yapabildiğinden daha çok neler yapamadıklarını dikkat ediyorlar. Sen Gaziantep'e Gaziantep dediğinde şirketin temsil gücünü taşıyabilecek misin acaba? Yoksa insanları gizli gizli güldürecek mi? Gülünecek hiçbir şey yok. Bu bizim yerel zenginliğimiz ama profesyonel hayat bunu kabul etmiyor. İnsanlar birbirine kulp takmaya bayılıyorlar ve çok da becerikliler. Adınızı unutsalar toptan kim? Hani Gaziantep'e Gaziantep diyen bir adam vardı ya, ha diyorlar. Şöhrete bak şimdi. Halbuki adam eğitimin kralını yapmış. Dinleme terbiyesi var. Bakım, temizlik, namus. Hepsi var adam. Neymiş? Gaziantep yerine Gaziantep diyormuş. Ya Antep'e gittiğinde öyle konuş. Öyle konuş yani. Teksaslı ile New York'tanın konuşması aynı değil zaten. Hele İngiliz İngilizcesi ile Amerikan İngilizcesi. Yani uzun yıllar orada kalmayanların anlayabildiği bir dil de değil. Hele Avustralya, hele Yeni Zelanda.
Ama öyle yetenekli insanlar var ki yerelinde yerel dili, taşrada da oranın dilini rahatlıkla oynamadan ifade eden yapılarla kendini gündeme getirebiliyorlar. Nasıl oluyor bu? Dudakları iyi kullanıyoruz. Harfleri birer birer ağzımızdan çıkarma tekniğini oluşturuyoruz. Bir de neyi konuşuyorsak onu hayal edip anlatıyoruz. Demiştik ya daha önceki derste, şiirde, önde zeytin ağaçları, arkasında yar, seni başı kara saplı bir bıçak gibi sineme sapladılar. Herhalde bir adam bir kadını seviyor, sevgilisini görmek istiyor. Fakat zeytin ağaçları var. Gemlik, Mudanya, Ayvalık, Edremit gibi bir yer herhalde. İşte burada ağaçlara karşı sitemkar, sevgiliye karşı da özlem sesleri çıkarması gerekiyor. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Şimdi oldu. Bir insan sahtekarsa böyle yapıyordu. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Git ağaçlara sarıl, kadını da öldür o zaman. Yani sen sevgini nasıl seslendiriyorsun Allah aşkına? Bunda bu sevginde samimi değil ki, sen sulanıyorsun. Sen sevmiyorsun. Sen hırslısın, elde etmek istiyorsun. Uzun soluklu bir yaşamın peşinde değilsin. Onu tüketip ötekisine, onu tüketip ötekisine. Bazıları bir, su var mı? Ya su mu içeceksin, banyo mu yapacaksın, tıraş mı olacaksın, çay mı demleyeceksin, çamaşır mı yıkayacaksın, arabayı mı yıkayacaksın, tuvalete mi gireceksin? Hangi amaçla istedin sen bunu? Su var mı? Oo, susamış. Su var mı? Çok terledim ya, bir yıkanalım. Böyle devam eder gider. Örneklerle dersi şişirmeyelim sevgili arkadaşlar. Nasıl yapıyorum ben bunları? Bunları konuyu hayal ediyorum. Hayalimi seslendiriyorum. Hiç güzel konuşmaya falan çalışmıyorum yani. Zaten 28 tane harf var. İyi konuşan da kötü konuşan da bu harfleri yan yana getirerek konuşuyor. İyi konuşanlar yurt dışından yeni harfler ithal etmiyorlar. Ama bunların fonetik yapılarını ve artikülasyon denilen harfin ağızdan çıkış biçimini, artikülasyonu, fonetik yapısı da fon etik, sesin terbiyesi bak. En terbiyeli, en düzgün bir şekilde ağızdan çıkışını sağlamak gerekiyor sevgili arkadaşlarım.
Evet, videolarımız fazla uzun olmasın. Böyle kısa kısa olsun. Pek de kısa değil zaten. Ben eksik olan tarafları ileriki günlerde mutlaka tamamlayacağım. Ama görüntü ve çekimdeki teknik anlamdaki kaliteyi benden beklemeyin ne olur. Yani estetiğe önem vermediğim halde çekimlerde 11 bin, 12 bin takipçiyi toplayabildiysem ve bunlardan hiçbir şey istemiyorsam güzel bir şey yapıyoruzdur beraber. Hemen isterseniz biraz sonra var bu konulardan arkadaşım, bir arkadaşım. Telefon ederim, çağırırım. Arkada benim bütün misyonu, vizyonu hazırlar. Bu sefer ulaşılamaz adam olurum. Niye öyle olayım ki? Ben de tuvalete gidiyorum, ben de geğiriyorum. Ben de yemek yiyorum. Benim de karnımda, bağırsağımın içinde o pis şeylerden var. Benim de akrabalarım, sevdiklerim var. Yani bunu farklı bir şekilde göstermenin ne alemi var? Hepinize güzel bir gün diliyorum. Selam ve sevgimle.